Evet, bu gördüğünüz klozet birazdan portatif sandalyeye dönüşecek. Bak, bu da şarjlı matkap idi. Artık 9 voltla çalışan matkaba dönüştü. Görüyor musunuz? Eşya, eşya. Eşyadan anlayan adam. Şimdi burası demir. Delinmesi gerekiyor, görüyorsunuz. Önce demiri deleceğiz. Yes. Deldik. Bakın, büyüteçle göstereyim. Okay. Yalnız böyle 3 tane daha var. Onları da deleyim. Yes. Bu da sizlere ömür. Evet, bitti. Dört tarafı delikli, dört tarafı mamur. Şimdi bu sandalye parçasını da oraya ekleyeceğim. Malzeme bol. Hoppa. Şimdi şöyle bir vida uzun mu olur? Neyse, ben vidayı ayarlarım. Hop. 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 Bunu hafif şöyle tutuyoruz. Bunu da şöyle tutalım. Bunu şöyle kaldırıyoruz. Ondan sonra şuradan şat. Şuradan şat. Ve final. Olay budur. Ve final. Ve final. Takip edin.